Merhaba arkadaşlar, duoBoun'a hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, duoBoun'a hoş geldiniz. Ben Baran.
Ben de Özgür. Sınava 2 hafta gibi bir süre kalmışken çok heyecanlı olduğumuzun farkındayız. Ve biz de bu kalan sürede ne yapmalısınız, neler yapmamalısınız, nasıl bu süreyi yönetmelisiniz ve heyecanınızla nasıl başa çıkabilirsiniz? Bununla ilgili bir video çekmek istedik. Bugün de size bunları anlatacağız. Kendimiz neler yaptık bu son 2 haftalık süreçte ve bizim yapmayıp size önerdiğimiz, sizin yapmanız gereken şeyleri derledik.
İlk bahsetmek istediğimiz şey uyku düzeni. Sınava bu kadar az süre kalmışken artık 4'te yatıp 12'de kalktığınız ya da daha geç kalktığınız zamanlar, geç yattığınız zamanlar olmamalı. Sınav zaten bildiğiniz gibi 10 çeyrekte başladığından sizin en azından saat 8 gibi kalkıp kahvaltı yapmaya alışmış olmanız lazım 10 çeyrekteki sınava girmeniz için. O yüzden kalan süreçte, kalan 2 haftada 15 günde artık her gün yatacağınız saati belirleyip kalkacağınız saati de 8 civarlarında ayarlarsanız sizin için çok daha faydalı olur.
Bunun yanında geç kalktım, hadi bir kahve içeyim, hadi bir çay içeyim, bir kendime geleyim, ayılayım gibi şeyleri de artık bırakmanız gerekiyor. Çünkü kahve içmeye kendinizi uyandıracak bir şeyler içmeye kendinizi alıştırırsanız eğer sınav gününde bunu ararsınız. Ve sınav anında bu size bir tuvalet ihtiyacı olarak geri dönebilir. O yüzden bunları da yapmayı bırakmalısınız artık ve 2 hafta boyunca ben hiç kahve içmemenizi öneririm. Ben kendi uyku düzenimde son 2 haftada her gün 11'de yatıp akşam sabah 7'de kalkıyordum. Senin nasıl bir uyku düzenin vardı Baran?
Ben de 10.30-11 gibi yatıp 7.30-8 gibi kalkıyordum. Ona göre ayarlıyordum.
Ve ikimiz de bozmamıştık hiç bu düzenimizi sınava kadar ve sizin de bozmamanız gerekiyor. Bir düzenini oturtup sınav anında, sınav gününde hiçbir yabancılık çekmemeniz gerekiyor bu konuyla alakalı.
Evet.
Uykudan sonra bahsetmek istediğimiz bir diğer nokta da beslenme düzeniniz. Beslenme düzeninizde de midenizi bozacak, sizi kötü etkileyecek hiçbir şey yememeniz gerekiyor artık.
Evet.
Böyle fast foodlardan, paket gıdalardan falan uzak durmanız gerekiyor artık.
Çok yağlı, çok baharatlı yiyeceklerden mideniz bozacak.
Evet, öyle şeylerden uzak durun. Olabildiğince bağışıklığınızı yukarıda tutacak, sizi zinde tutacak şeyler yemeye özen gösterin. Yeşilleri unutmayın.
Evet.
Onun dışında benzer şeyleri yemeye çalışın her gün ki böyle bir kendinizi artık bir rutine oturtun ve bu rutinden hiç çıkmayın ki sınav anında da tamamen rutininize uygun bir şekilde gelişsin her şey sınav gününde de.
Evet, burada eklemek istediğim, yani Özgür'ün söyleyeceğinin aynısını söyleyeceğim. At gibi beslenmeniz gerekiyor bir iki hafta boyunca en azından. Yenilik katmaya çalışmayın. Yiyeceklerini sırf sıkıcı diye yiyeceğiniz şeyler. Başka bir şeyler denemeye çalışmayın.
Boş heyecan yaratmayın.
Hiçbir risk almanıza gerek yokken bu dönemde kendinizi başınıza fazladan problem çıkartmayın. Dediğimiz gibi düzenli olarak aynı şeyleri yemenizi öneririz. Özellikle sabah kahvaltısında, gerçek sınavda da aç gitmemeniz gerekiyor bildiğiniz gibi. Sabah sınav öncesinde de yiyeceğiniz şeyleri artık normalleştirirseniz çok daha iyi olur.
Evet, sınav sabahında da gerçekten iyi beslenip gidin. Öyle Abi ekmek attım bir de iki peynir yedim gibi bir kahvaltıyla gitmeyin sınava. Güzelce işte dolu dolu yumurtanızı, yani sevmiyorlardır belki de en azından dolu dolu bir kahvaltı yapın sınav gününde.
Yumurtanızı yiyin. Evet. Evet.
Bu son 2 haftada da sınav gününde yapacağınız kahvaltıyı tekrar edin her sabah.
Üçüncü söylemek istediğimiz şey ders çalışma yoğunluğu. Bununla alakalı başlamadan önce belirtmek istediğim bunun kişiden kişiye göre değişebileceği ve herkes için farklı dönüt alabileceği. Mesela Özgür, sen nasıl yapmıştın son 2 hafta çalışma düzeninde bir değişiklik var mıydı?
Şöyle, ben son <clears throat> ikinci hafta, sondan ikinci hafta biraz daha sık çalışıyordum. Son hafta ise tamamen böyle vicdan azabı çekmemek adına kalan denemeleri bitirdiğim, işte daha rölantiye alıp ne bileyim çok konu çalışmayıp sadece deneme çözdüğüm falan bir süreçti. Burada size hatırlatmak istediğim çok önemli bir şey var. Ben sınavdan önceki son 2 gün falan neredeyse hiç çalışmadım. Ve sınav anında, sınav başına oturduğumda bana bu şey olarak geri döndü. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Her şeyi unutmuşum. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bir sene boyunca neredeyse hiç çalışmamışım gibi hisler geldi. Ve bu sınavın ilk sorularında da devam etti. Bu ilk sorularında devam ettiğinde şu yüzden söylüyorum. Siz sınavdan önce bunu hissedersiniz. Dersiniz ki aa tamam olabiliyormuş, işte derece öğrencileri de böyle bir şeyler hissedebiliyormuş. Ama sınav başlar hala bunu hissediyorsunuzdur. Böyle bir paniklersiniz. Aa hala geçmedi, yoksa gerçekten unuttum mu falan diye. Onu da yaşamanıza gerek yok. Benim de ilk birkaç soruda bu böyle devam etmişti.
Mesela Özgür'de farklı olmuş. Ben son hafta çalışma düzenimde bir azaltmaya gitmedim. Hatta şöyle söyleyeyim. Cumartesi pazar sınav ya, ben cuma sabahı, cuma günü TYT çözdüm ve TYT full tekrar YouTube'dan dinledim. Hatta şöyle bir şey daha yaptım. Cumartesi günü sabah TYT'ye girdik. İşte öğlen bir iki saat işte şu ne yapmış, soru neymiş gibi vakit harcamadan sonra da ben cumartesi öğleden sonra bir de AYT çözdüm. Pazar AYT'ye hazırlık olsun diye. Bunu önermiyorum. Hani bana zararı olmadı. AYT'm kötü gelmedi. Kötü gelseydi de beni çok etkilemezdi. Ama ben sırf sadece hem zaman geçsin. Çünkü dakikada bir telefona bakıyordum. Hadi saat kaç oldu? Akşam olsun da uyuyayım artık. İşte sabah olsun, sınav bitsin artık, kurtulayım bir şeylerden. Ben AYT çözdüm o yüzden cumartesi öğleden sonra. Bir de AYT full tekrar videoları izledim. Hani ben son hafta çalışmayı azaltmadım. Bana zararı olmadı. Yararı oldu mu? Yararı da oldu denebilir. Sonuçta bir tekrar etmiş oldum. Bir yerden kopmamış oldum. O yüzden bunun kişiden kişiye göre değişeceğini unutmayın. Ama önereceğimiz bir şey varsa sınav öncesi günü kendinizi çok yoracak bir şey yapmayın ki zinde girin sınava.
Ve hatırlatmak istediğim bir şey daha. Bu arada ben de cumartesi günü kuzenimin nişanına gitmiştim biraz. <laughs> Yani benim de onu yapmamam gerekiyordu aslında. Tamamen evde kalıp odaklanmam gerekiyordu. Hatırlatmak istediğim şey şu. Bu ara denemelerde netleriniz düşüyor olabilir. Şunu unutmayın. Bunu tabii ki son sınava 3 ay kala çalışmaya başlayanları falan dışarıda tutarak söylüyorum. Çok uzun süredir sınava hazırlanıyorsunuz. Yani en az 9 ay, 10 aydır, belki senelerdir hazırlanıyorsunuz. Ve şu an netlerinizin düşük gelmesinin sebebi konuları daha az bildiğiniz için, 2 ay öncesinden daha kötü durumda olduğunuz için değil, tamamen sınavın stresine girdiğiniz için.
Burada konuyu şuna bağlamak istiyorum ben. Bu son 2 haftada bu stresle nasıl başa çıkabileceğinizi biraz ele almanız gerekiyor. Bu konuda da size önermek istediğimiz şey nefes egzersizleri ve meditasyon yapmanız. Bunlar gerçekten sınavda işinize yarayacaktır ve <clears throat> paniklediğinizde, stresin sizi ele geçirdiğini hissettiğinizde de sınav anında kendinize bu egzersizlerinizi, meditasyonlarınızı hatırlatırsanız gerçekten o kriz anından daha kolay çıkabileceksinizdir.
Evet.
Bunu da yapmayı unutmayın. Sınav anında size gerçekten çok yardım dokunacak ve şu an çok fazla ders çalışmanızdansa bence onu yapmanız size daha faydalı. Çünkü artık son 2 haftalık süreçte ne çok fazla bilgi ekleyebileceksiniz. Tabii ki konu eksiğiniz varsa konu eksiklerinize çalışın ama sıfırdan bir konuyu başlayıp o konuyu çok iyi öğrenmeniz ya da bu son 2 haftada kendinize 10 net 15 net eklemeniz çok zor artık. O yüzden kendinizi olabildiğince sınav anına hazırlamanız gerekiyor.
Evet.
Bu provaları, bu egzersizleri, meditasyonları yapmayı unutmayın.
Mesela benim de bildiğim birkaç tane nefes egzersizi vardı. Şimdi burnum tıkalı, çok fazla gösteremeyeceğim ama burnunuzu açmak için, bu hava yollarınızı genişletmek için işte bir burnunuzu tıkıyordunuz, oradan nefes alıyordunuz. Bir süre sonra tam tersini yapıyordunuz. Bunun gibi YouTube'da bir sürü bilgilendirici video var. Ayrıca şeyin de bilgisine sahipsinizdir bilmiyorum. Derin nefes almak stres ve anksiyeteyi belirli bir seviyeye düşürüyor. O yüzden ben mesela daha önce videolarda bahsettiğimi tam hatırlamıyorum ama sınav anında ben matematikte bir panik yapmıştım zor sorularla karşılaşınca. Sınav anında ben kalemimi bıraktım. Bir 10 saniye kafamı yukarı kaldırıp derin derin nefes aldım. 10 saniye burada kaybettiğiniz 10 saniye gibi düşünmeyin. Tamam, bizde 135 dakikaydı. Belki her saniye önemliydi, sizde 165 dakika ama burada kaybedilen 10 saniye gibi değil, kazanılan birkaç soru, belki de kazanılan bir üniversite gibi düşünün o 10 saniye. Orada aslında kaybettiğinizden çok şey kazanıyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok daha stres yapıyorsunuz. Ben burada zor matematik sorularıyla karşılaştıktan sonra, ki öncesinde de çok zor bir Türkçe çözmüştüm. <laughs> Öyleydi. Derin nefes aldım ve tekrar sınava konsantre olup geri dönünce yani performansımın %110'unu tekrardan verebildim. O süper oldu benim için.
Evet, sınav anında böyle küçük süre kayıplarını kayıp gibi değil, önünüzdeki zamanı size kazandıran bir süreçmiş gibi görün.
Evet.
Benim de böyle bir sınav içinde "Aa, acaba yapamayacağım mı, mezuna mı kalacağım, işte of çok fazla sorun boş kalacak" gibi yine TYT matematikte hissettiğim olmuştu. Ben de böyle yarım dakika falan kalemi kağıdı bırakıp böyle bir gözlerimi falan kapatıp kendime bir motivasyon <laughs> konuşması geçmiştim. Onun da bana bayağı etkisi olmuştu, faydası olmuştu. Böyle anlara da hazırlayın kendinizi. Sınavda başınıza böyle şeyler gelebilir. Ve eğer çok stresliyseniz sakız çiğnemeyi de deneyebilirsiniz birkaç deneme. Sakız çiğnemek sizin beyninize şu an yemek yiyorsun gibi bir hissiyat verdiği için stresiniz azalıyor. Bir yandan bu hissiyat soru çözme kalitenizi azaltabilir. O yüzden deneyip görmeniz daha mantıklı.
Evet.
Ben yapmamıştım sınavda.
Ben de yapmamıştım.
Baran da yapmamış. Ama eğer çok stresliyseniz deneyebilirsiniz. Bunu da dediğim gibi deneme kalitenizi düşürüyor ama ona da dikkat edin tabii ki.
Arkadaşlar, burada son hatırlatmak istediğimiz şey, artık son düzlüktesiniz ve umarız emeklerinizin karşılığını alacağınız yere geldiniz. Burada belki bir senedir, belki daha az, belki de 4 senedir bütün lise hayatınız boyuncaki bütün emeklerinizin karşılığını böyle istemesek de bir sınava yükleyeceğiz. Evet, çok zorlu, çok daha tehlikeli bir yokuş diyeyim. Ama burada yapmanız gereken şey kontrolün sizin elinizde olduğunu unutmamak. Bir şeyi değiştirebilecek biri varsa o da sizsiniz, kimse değil. Dışarıdaki hiçbir şeye odaklanmamanız, sadece sınav günü, sınav esnasında siz ve sorular arasında olan bir olay bu, sadece o kadar. O yüzden elinizden gelenin %100'ünü, hatta %110'unu vermeye çalışın. Kimsenin sizin moralinizi bozmasına izin vermeyin. Tam gaz devam edin ve umarız bize iyi haberlerinizle gelirsiniz sınav sonrası.
Evet, şunu da unutmayın lütfen. Kimsenin sizi aşağı çekmesine ihtiyacınız olmadığı gibi kimsenin sizi yükseltmesine de ihtiyacınız yok. Kimsenin sizi pohpohlamasına da ihtiyacınız yok. Siz zaten çok iyi bir süreç geçirdiniz. Şimdiye kadar çok çalıştınız. Hiçbir zaman yaptığınız emeği küçümsemeyin. Hatta olabildiğince artık daha üstünde görmeye çalışın ki sınavda bu size özgüven katsın. Çok iyi çalıştınız, çok iyi geldiniz. Siz bunu şu an belki kabul etmek istemiyorsunuz. Ekran başında, aa ben şurada şu kadar az çalışmıştım, ben aslında o kadar çok çalışmadım, of hala YouTube'dayım falan gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama şu an YouTube'da bu videoyu izliyor olmanız bile sizin sınava aslında ne kadar önem verdiğinizi gösteriyor. Az önce Baran'ın bahsettiği gibi senelerdir, aylardır verdiğiniz emekler 5 saat 45 dakikalık bir süreç içerisinde sonuç verecek belki. Bu çok acımasız evet ama sistem böyle, bunu değiştiremiyoruz. O yüzden içinde bulunduğumuz sistemden en iyisini çıkarmamız gerekiyor belki de. Değiştireceğimiz günlerde belki ileride gelir. O yüzden kendinize inanın. Gerçekten yaptığınız çalışmayı küçümsemeyin.
Evet.
Hiç kimseye ihtiyaç duymayın ve o 5 saat 45 dakika sonunda da hak ettiğiniz şeyi alın. Hepinize iyi çalışmalar. Hepiniz kendinize iyi bakın ve çok başarılar diliyoruz şimdiden.
Evet. Sınavda da bol şans ve bol başarılar diliyoruz.
Görüşürüz.